Doktor Osman Ersagun Batçık. E, kim? Rize Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi Araştırma Hastanesi beyin cerrahı doktoru olarak çalıştıktan sonra bu hastaneden istifa edip özel bir klinik açan bir doktor. Peki Recep Tayyip Erdoğan Üniversitesi'nden e, araştırma hastanesinden istifa edip özel klinik, klinik açmaktaki amacı neydi? Para kazanmak mıydı? Merak ediyorum. Araştırma hastanesinde verilebilir ama buradan ayrılıyor. Olur, burada bir şartlar olur. Huzur bulamaz, rahatı bulamaz. Huzur olmayınca da e, hizmet veremez. Bundan dolayı ayrılabilir, bilemiyorum. Bir şey diyemiyorum, yorum getiremiyorum ama amacı bu muydu yoksa para kazanmak mıydı? Gelen şikayetlere göre Doktor Osman Ersagun Batçık e, hastaları yanıltarak, sağlıkla ilgili korkutarak işte paralarını alıp ameliyat ettiği, ettiği iddia ediliyor. Yani işte bu kesinlikle ameliyat olması lazım, şöyle olması lazım, böyle olması lazım veya e, ben bu hastayı iyi ederim gibi böyle e, söylemlerle hastaları ameliyat edip e, para kazandığı iddia ediliyor, söyleniyor. Yani çeşitli isimler söyleniyor. Ardeşen'den bir kişi mektup gönderdi bana. Mektup gönderdi sorunuyla ilgili. Sonrasında kendisiyle iletişim kurduk. Röportajını da yaptım. Böyle iddia ediliyor. İşte e, doktorla konuşulunca doktor bu ameliyatın olması gerekiyor falan filan diye gibisinden böyle konuşuluyor. Böyle iddialar var. Şimdi e, ben size bu Ardeşen'den bu ailenin bana göndermiş olduğu bu mektuptaki hikayesini anlatacağım. Ardeşen ilçesinde kepçe operatörü olarak çalışan bir arkadaşımız, bir kardeşimizin eşi beyin tümöründen sandalyeye mahkum oluyor. Bu garibim de araştırıyor, çare arıyor kendine eşini tekerlekli sandalyeden kaldırmak, hani yürüsün, biraz rahat etsin eşini düşünerekten böyle bir çare ararken bu arkadaşımız Doktor Osman Ersagun Batçık'a ulaşıyor. Eşinin durumunu anlatıyor. Ameliyatla ilgili çekingelerini de söylüyor. Diyor yani hocam bak bu ameliyattan sonra şöyle olur böyle olur. Batçık'a çekingelerini Batçık'a aktarıyor. Demesi ve vatandaşın iddiası Osman Hoca kendisine Türkiye'de Türkiye'de bu ameliyatı yapabilecek on kişi olduğunu ve bu on kişiden bir kişinin kendisi olduğunu söyleyerekten hasta yakınını, yani kadının kocasını, eşini rahatlatıyor, psikolojik olarak rahatlatıyor onu, ameliyata ikna ediyor. Fakat diyor ben yüz elli bin T L'nizi alırım diyor. Yani bugün yüz elli bin T L'de böyle bir durumda bir şey değil. Hastanın iddiası, kişinin göndermiş olduğu mektuptaki şeyini okuyorum. Bana gönderdiği mektuptaki, ben sizi kandırmıyorum. Kendisine, doktor kendisine böyle söyleyerekten hastayı şey yapıyor. Hastanın iddiası bu. Ben sizi kandırmıyorum. Ben Allah'tan korkan biriyim. Bu yüz elli bin T L'ye zaten ihtiyacım yok. Benim çiftliğim bile var. Ameliyat yaparsam hastanız tekerlekli sandalyeden kurtarırım, yürütürüm diyor. Hastaya bu güvenceyi vererekten yüz elli bin T L karşılığında bu ameliyatı e, gerçekleştiriyor. Şimdi hastanın, e, kadının eşi de, kepçe operatörü olan eşi de ne yapıyor?
Parası olmadığı için borçlanıyor. Yani yüz elli bin T L kredi çekiyor. Adam yüz elli bin T L kredi çekiyor, hastasını ameliyat ettiriyor. Yine hastanın, çünkü bir önceki birçok hastanın e, iddiası da zaten bu yöndeydi. E, parayı İ B A N'dan oradan buradan attırtmıyor, elden veriliyor. Yani muhtemelen vergi e, durumuna takılmamak. Çünkü bugün gerçekten vergiler yani. Ama burada doktor vergiye takılmamak için, ama gariban vatandaş iki bin T L'nin vergisini öder. Ama güçlü olan bu ülkede her zaman kayrıldığı gibi bugün de kayrılıyor. yüz elli bin T L'nin vergisini ödememek için parayı elden alır. Trabzon'da bir özel hastanede bu ameliyat yapılır. Ameliyat sonra hastanın e, yakınının e, yanına gelerekten hastaya şu ifadeyi tam kullanıyor. E, gözünüz aydın, tümörü tamamen çıkarttım. E, hastamız tekerlekli sandalyeden kurtulacak diyor hastamıza. Bu şeyi veriyor yani ameliyattan sonra yanına geliyor. Al gözün aydın, kurtardım, tümörün tamamını aldım diyor. Ama aradan geçen günlere rağmen e, hastanın bırakın yürümeyi, yürüme olasılığı olmasını daha böyle bir hantallaşıyor, daha bir ağırlaşıyor, bir e, daha kötü bir duruma giriyor. E, fakat e, hasta işte e, doktora, doktoruyla ameliyat yapan doktoruyla iletişim kurmaya çalışıyor, onunla konuşmaya çalışıyor ama geçiştirmeler şunlar falan falan morali bozuluyor, tatmin olmuyor e, bu süreçten. E, tatmin olmuyor ve kısa bir süre sonra kısa bir süre sonra Rize'de bir devlete bağlı olan bir hastaneye gidiyor. Devlet hastanesine gidiyor. Buradaki doktorlara durumu anlatıyor. Böyle bir olay olduğunu, böyle bir şey yaşadığını, bu durumu anlatıyor doktorlara. Ama kadının eşi hastanede hayatının şokunu yaşıyor. Orada yapılan bu tekniklerde, bu M R'da, bu röntgende tümörün hala yerinde olduğunu öğreniyor. Bunun üzerine, bunun üzerine hasta hayatının şokunu yaşıyor. Adam da şurada sistemini dile getiriyor. Borçlanarak buldukları yüz elli bin liraya almak uğruna hastaya çıkartmadığı halde nasıl yalan söyleyerek tümörün tamamını çıkarttım söyler diye üzüntüsünü dile getiriyor. Bak yani hastanın söylediği bu kelime hastanın yakınının, kadının, eşinin söylediği kelime. Bana gönderdiği mektuptaki, çünkü zaman zaman o kişinin şeylerini okuyorum arkadaşlar. Şimdi ama bir dakika, bu olayı anladık. Daha önce gelmedik. Şimdi biz de merak ediyoruz. Gerçekten merak ediyoruz. Ya Doktor Osman Hoca işte Türkiye'de bu ameliyatı yapacak on kişiden biriyim derken acaba para uğruna bunları yapabilecek on kişiden biriyim mi demek istedi diye merak ediyorum. Biz bu olayın bir perde arkasına bakalım dedik. Yani bu birkaç konu geldi, birkaç daha önümüze geldi. Biz bu olayın perde arkasına bir, bir bakalım dedik. Böyle birçok şikayetler gelince, işte bu Doktor Osman Ersagun Batçık hakkında bu şekilde çok şikayetler gelince, konular gelince bu Doktor Osman Ersagun Batçık kim diye bir bakalım dedik arkadaşlar. Bir araştırma yapalım dedik.
E, yaptığımız araştırmada da bu vatandaşa karşı bu olan bir gaddarlık, bir kin mi, nedir bu, ne değil diye bu konu hakkında bir e, bakalım dedik perde arkasında. Doktor Osman Ersagun Batçık on beş Temmuz süreciyle birlikte çevredeki, çevresindeki birçok kişiye, hastanenin üst düzey, üst düzey yöneticilerine, işte hastanenin çalışan personeline, hastanenin şusuna, busuna, üniversitedeki yönetim üst, üst kadrodaki yöneticilere FETÖ'cülük suçlamasında bulunan, FETÖ'cülük iddialarında bulunan, e, hatta bu tanımı bazı önde gelen esnaflara bile e, yapıştıran, e, koyan, koyarak söylemlerde bulunan, öyle ki bu isimler hakkında böyle bilgi toplayıp e, bazı kişi ve kurumlara servis ettiği de iddia edilmek araştırdığımızda. Şimdi e, Doktor Osman Ersagun Batçık birçok kişiye FETÖ'cü diye suçlamasının asıl nedeni suçluluk psikolojisi olabilir mi diye düşünüyoruz ve soruyoruz. Neden bu soruyu soruyoruz? Acaba kendisine yönelebilecek okların hedefini şaşırtmak mı istiyor? Hedefini şaşırtmak için mi böyle bir strateji, böyle bir taktik inceliyor diye, böyle bir gayret içerisinde mi diye merak ediyoruz arkadaşlar. Bu süreçte işte birçok kişiyi FETÖ'cü diye suçlayan Osman Hoca, Recep Tayyip Erdoğan e, Hastanesi, Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde anestezi doktoru olan eşi, e, görev yapan eşi rektörlük tarafından FETÖ soruşturması kapsamında savunması alındığı da iddia edilmekte. Dedik ya işte kendisine gelebilecek olan. Yani çünkü böylesine FETÖ'cülüğe karşı çıkan, ihbarlarda bulunan, oraya buraya mektupla işte notlar, bilgi notları fişleri paylaşan bir isimin, eşinin böyle bir olay kapsamında e, soruşturmasının alınması da e, sizce ilginç değil mi? Alınmışsa iddialar arasında, gelen bilgiler arasında, e, iddialar arasında, çünkü olayın üzerinden çok geçtiği için üniversiteden <clears throat> birinci ağızdan teyit edemedim bu durumu. E, ama yuvarlak konuşmalarından anlayabildim. Sonra bakın önemli bir nokta. Akıncı Üssü'nü biliyorsunuz. Darbe, on beş Temmuz darbe girişimi akşamı Akıncı Üssü'nden bu darbenin yönetildiği e, bilinen bir şey. İşte Akıncı Üssü'nde e, subay olarak askeri görev yapan G. Batçık, Doktor Osman Ersa, Ersagun Batçık'ın kardeşi olduğu bilinmekte. İşte on beş Temmuz darbe girişimi sonrasında FETÖ soruşturması dahilinde tutuklanıp belli bir süre sonra tutuklu yargılandıktan sonra, tutuklu kaldıktan sonra tutuksuz yargılanmak üzere e, serbest bırakılan kişi daha sonra yurt dışında kaçıyor ve hala yurt dışında kaçak bulunuyor. Doktor Osman Ersagun Batçık bu süreçte işte kardeşini e, FETÖ üyesi olmaktan kendisinin ihbar ettiğini, kendisinin işte kurumlara ihbar ettiğini söylüyor, sürekli söylüyor. Bunu birçok insan da şahididir arkadaşlar. Kardeşini ihbar ettiğini söylemesindeki amacı nedir? Acaba buradaki bu sert mizaç ve bu eylemler e, E, amacı nedir? Acaba şu mu? Nasıl olsa kardeşim FETÖ'cülükten gitti, ona artık yapabilecek bir şey yok. Ben kendimi korumaya alayım psikolojisini. Acaba merak ediyorum. Altın soru ve son sorumu soruyorum bu konuyla ilgili. Ya e, daha önce birkaç kişi geldi, konuşturduk. Ardeşen'den bize bir mektup geldi. Arada bir kişi daha geldi. Sadece olayı bilmem için benimle paylaştı. Ya bunların ışığına baktığın zaman, bunların ışığında baktığın zaman şöyle bir fotoğraf görüyorsun. Yani sanki böyle e, millete karşı bir acımasız, bir gaddarsızlık, bir oluşumu var. Yani bir gaddarsız bir düşünce var. E, ya bunlar doğruysa bu şekilde düşünmek de doğal ve doğru. Ya acaba bu yaşanan olayların, bu bağlam, bu konuların bağlamında bir takım düşünceler içerisinde mi oluyor? Hareket içerisinde mi oluyor? Ee, bir nevi e, acımasızlık, insanların onlara acımadığını, bunun karşılığında o da acımadığını, yani bu şekilde e, bir psikoloji deme, ne dediğimi gayet iyi anladığınızı düşünüyorum.